Einstein'in Asla Söylemediği Sır. Herkese selam. Bugün sizlere tarihin en büyük bilimsel gerçeklerinden birini açıklamak istiyorum. Dünyanın en ünlü formülünün ardında gizlenmiş bir hakikat. Hepimizin kabul ettiği yarı gizli bir gerçek. Hepimiz şu meşhur formülü gördük. E eksi mc kare. Enerji kütlenin ışık hızının karesiyle çarpımına eşittir. Basit, güzel ve evrenin büyük bir resmini bize gösterir. Enerji ve madde aynı madalyonun iki yüzüdür. Ama bu hikayenin tamamı değil. Bu sadece Einstein'ın evrenin sırlarından yaptığı büyük itirafın ilk yarısıdır. Bugün sizler bu denklemin kayıp yarısını duyacaksınız. Hakkında çok az konuşulmuş bir yarıyı. Çünkü bu yarıyı duymak evrene bakışınızı değiştirebilir ve hayatınızı dönüştürebilir. Çünkü varlık yalnızca kütle ve enerji eşdeğerliği değildir. Hakikat bunların ötesindedir. İşte evrenin kayıp anahtarı. Gerçek formül enerjinin karesi mc square ile pc square'nin toplamına eşittir. Bu formülü daha basit anlatayım. E equals mc square yalnızca bir cesedin formülüdür. Hareketsiz, ölü bir cismin formülü. Bu denklem sadece durağan kütlede gizlenen enerjiyi açığa çıkarır. Ama evrenimiz sessiz bir mezarlık değildir. Evren durmaksızın çalışan dev bir enerji santralidir. Ve kayıp anahtar işte burada. P S square. Bu P momentumdur. Hareket. Değişim, evrenin saf dinamizmi. Bu varlığın söylenmemiş büyüsüdür. Eğer bir cisim tamamen hareketsizse, yani P equals sıfır, denklem E equals mc square'ye indirgenir. Yani sadece madde dünyasına ulaşırız. Eğer bir parçacık tamamen kütlesizse, yani m equals sıfır, örneğin bir ışık fotonu gibi, denklem E equals P S olur. Enerjisi tamamen hareketinden gelir. Saf dinamizminden, içindeki itici güçten. Demek ki evrenin gerçek enerjisi yalnızca maddeden gelmez. Gerçek enerji etkileşimden gelir. Görünmez parçaların göreli hareketinden. Bu P işte o itici güçtür. Kendi özünde yalnızca hareketten ibarettir. Ama kendisi hareket etmez, durağandır. Bu yüzden görünmezdir. Tıpkı karanlık enerji gibi. Ama varlığı ve etkisi haykırır. Evren durağan bir olgu değil, yaşayan bir süreçtir. Sürekli dans ve titreşim içindedir. Evrenin toplam enerjisi iki boyutun birleşimidir. Olan, madde dediğimiz kütle. Yapan, hareketi sağlayan itici güç, yani yasa. Bu ikisi iç içedir. Varlık ve oluş, mevcudiyet ve değişim.
Evreni görkemli bir senfoniye dönüştürürler. Her parçacık hem sessizliği kurar hem de hareketi başlatır. Tıpkı büyüleyici bir müziğin notaları gibi. Yıldızlara baktığınızda yalnızca dev madde yığınlarını görmezsiniz. Aynı zamanda muazzam bir etkileşim, hareket ve enerji dönüşümünü izlersiniz. İnsan toplumuna baktığınızda yalnızca nüfusu görmezsiniz. Aynı zamanda fikirlerin, duyguların ve eylemlerin dev enerji santralini görürsünüz. Çünkü gerçek enerjimiz, olasılık alanındaki hareketimizden doğar. Varlığın ve oluşun değişimle tamamlandığı saf imkandan. İşte burada fizik felsefeye dönüşür. Acaba bu denklem yalnızca maddeyi değil, bilincin kendisini de tanımlıyor olabilir mi? Ben sadece sinirsel bir kütle, yani M C kare miyim? Yoksa ben momentum, yani P miyim? Düşünceler, irade, kararlar ve eylemler bütünü mü? O halde varlığımın gerçek enerjisi nereden geliyor? Beynimdeki maddeden mi, yoksa düşüncelerimin hareketinden mi? Einstein bize yalnızca evrenin neyden yapıldığını söylemedi. Evrenin nasıl işlediğini gösterdi ve bu işleyiş varlık ve oluşun ayrılmaz birleşimidir. Varlık, madde plus enerji plus hareket. Mevcudiyet, anda var olmak, zaman içinde oluşmak. Bir dahaki sefere ünlü E eksi M C kare formülünü gördüğünüzde unutmayın. Bu, hikayenin tamamı değil. Bu sadece büyük bir senfoniden önceki sessizliktir. Gerçek müzik, P kare yani sizin hareketiniz ona eklendiğinde başlar. Çünkü biz sadece bir kütle değiliz. Biz kozmik bir momentumuz. Karmaşık bir yapı olarak tıpkı bir elektrik jeneratörü gibi hareketimizle itici gücü yeniden enerjiye dönüştürebiliriz. Bu nedenle tüm düşüncelerimiz, sözlerimiz ve davranışlarımız enerji yükleri taşır. Çünkü hepimiz enerji üreten varlıklar olarak yaratıldık. Enerjinin bizde nasıl üretildiğini, nasıl kullanıldığını ve nasıl dönüştüğünü öğrenmek istiyorsanız bize katılın. En yeni videolarımızdan haberdar olun. Sorularınız ve görüşleriniz varsa bizimle paylaşın. Görüşmek üzere. İnopanteizm, alışılmış idrak sınırlarının ötesine açılan bir pencere. w w w nokta inopanteizm nokta com.